Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte God Tycoon yani Tanrı Tycoon oynuyoruz. Yanımızda Enes de var. Enes'le birlikte bugün çok güzel bir Tycoon oynayacağız inşallah. Şimdi paramız varken bir sürü dropper alacağız. Zaten bu dropperların
Ben iksir tanrısı oldum.
ben de ölüm oldum.
O Batuhan ölüm tanrısı oldu.
O potion işte, ben de ölüm oldum. Böyle Tycoon yapıyoruz. Herkes bilir zaten bu oyunu da.
Her oyunda herkes biliyor zaten. Bizim çektiğimiz oyunlar hep herkesin bildiği oyunlar da. Bunu belki bilmeyen vardır belki bunu.
İyi de ben dropperları para veren dropper'ı koymadan geliştirici alıyorum ya. Bu ne mantıksız bir iş. Şöyle geçelim. Bu bölümde bitirir miyim bilmiyorum. Oyunun zorluğuna kalmış. İnşallah fazla zor değildir de bitirebiliriz.
Dropper'lar bayağı ucuz.
Evet. Dropper'ları hemen bitirelim. Dropper'larımız hemen bitti. Şimdi duvar almaya başlayacağım. Duvarlarımızı alalım. Birinci duvar, ikinci duvar, üçüncü duvar. Bu ne? Teker teker koyuyorum. Camı bile ayrı koyuyorum ya. Şimdi lazer kapısı.
Ben bunları bitirdim.
Ya üst kat koymadan merdiven alıyorum. Çok saçma ya. Bir de burada ya insan buradan çıkabiliyor. Ben hangi kafayla buraya koydum? Zaten oyunda çift zıplama var ya. Her neyse biz yine de silahımızı alalım. Bu ne? Bu mu? Evet. Silah zeminimizi aldık. Ölüm kılıcı ve lanetli asa. Şimdi silahlarımızı deneyelim. Bir önceki yaptığım Tycoon'da silahlarımı deneyecek kimse yoktu. Şimdi var. Evet. Şimdi silahlarımızı deneyeceğiz. Enes gel dışarıda deneyelim. Benim bu kılıç zaten.
İyi kılıç var.
Bu ne şimdi? Bu da bir şey atıyor. Gel bir bakalım. Ha, aynı mı ya? Ne kadar vuruyor? Gelsene bir bakayım.
Bilmiyorum.
Ha, seni zehirledim.
Vurmuyor ki.
Zehirledim seni. Gel lan.
Yok.
Oha, bu kılıçlar bayağı vuruyor lan.
Aa, öldü.
Bu kılıçlar bayağı vuruyor. Tek atıyor adama ya. Bu biraz güçlü olmamış mı bu kılıçlar ya? Her neyse. Biz şimdi hemen ikinci katımıza geçiyoruz. Zaten çok basit bir şekilde geçebiliyoruz. Bitirebiliriz belki bu üst kattaki dropperlar bir anda pahalandı ya. Olsun, yine alabiliyoruz. Bu arada beni biri zehirledi. Lan.
Ben zehirledim.
Gel lan buraya. Öldürdüm.
Ya hep ben ölüyorum ya. Dur ben de ikinci kat aldım.
Enes bana suikast hazırladı ama kendisi suikasta düştü.
Evet. Ya ben buraya dropper almadım. Niye şey alıyorum ya? Neydi? Yükseltici alıyorum. Daha dropper yok ki burada. Bir boka yaramıyor bu şu an burada. Enes canım mı kalmadı ya? Canımı bitirdi. Şimdi üst katta da silah var mıdır acaba? Varmış. Ama bir tık pahalı gibi. Ya bak.
Seni oradan vurdum. Bak vurdum.
Ben de seni oradan vurdum. Zehirleniyorum, öleceğim.
Ya bütün silahlar aynı galiba ya.
Bilmiyorum. Buralar
Senin canın sürekli gidiyor mu?
gidiyor.
Ha benimki gitmiyor. Benimki sen bir tane vuruyorsun daha gitmiyor. O zaman özellikleri var.
Buraları. Evet, şimdi bir sonraki silahımızı alalım. 10.000'liği mi alalım yoksa 7500'lüğü mü alalım? Ya bir dur ya, valla vura vura bir ettin.
Ah.
İskelet asası, ölüm tırpanı, dönüşüm ölüm tanrısı. Ben ölüm tanrısına dönüşmek istemiyorum. O yüzden iskelet asasını alacağım. Bakalım. Uy, çok havalı bir şeye benziyor. Gel lan Enes, bu sefer bitecek. Aa, iskelet spamlıyor.
Dur ben daha silahımı almadım.
Buna lan küçücük iskelet spamladı bu. Ne işe yarıyor la bu? Bunlar insana saldırsa neye yarar? Küçücükler zaten. Aa, birisi geldi.
Dur ben de silah alacağım.
Öldürdü.
Dropper'larımı bitirmeden silah alıyorum.
Vallahi ben de bitirmedim ki. Ya herkes çıkıyor, şimdi çıkamayacaklar sanırım. Az daha zorlasa çıkarlar şöyle. Bu ne ya? Vallahi çift zıplama çok kötü olmuş. Herkes evlerinin içine girip silahlarımızı çalıyorlar. Oh, bir sürü paramız birikmiş. Ve şimdi bir sonraki dropper'ımız, yani geliştiricimizi alıyoruz. Dropper almadan önce geliştiricilerimizi tamamlıyoruz ki geliştiriciler öyle dursunlar. Hiçbir işe yaramaz. Birisi benim evime girdi sanırım ya. Sanki birini gördüm ama. Şimdi bir sonraki dropper'ımızı alacağız. La bir dur, dropper'ımı alayım. Enes beni öldürüyor. Ay.
Öyle. Oha! Ne kadar vurdun?
Vurdum mu ki?
Evet. Yarı canımdan çeyrek canım kaldı.
Dokundurarak adamları öldürebiliyor. İşte tanrı olmanın özelliği bu.
Tabi sen de tanrısın. Ha ben yanlışlıkla tanrıya dönüşme şeyimi aldım ya. Bari tanrı olalım da. Ölüm tanrısı. Lan kara kafalı Mahmut'u. Heh. Bence hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Ben korkuluğa benzedim. Bu ne ya? Ben ölüm tanrısından çok korkuluk oldum şu an. Bari iskeletlerimi öldürsün şunu. İzleyelim. İskeletlerimiz ona el sallayarak öldürüyor.
Çıkartıyorum. Çıkartabilirsem. Hah, bak bunlar.
<clears throat>
Canım çok az. İkimiz de öldük.
İkimiz de öldük. Çok epik bir savaş döndü orada. Ama senin şeyin de var.
Evet. Çok epik.
Ama ben önceden atak yaptım. Evet, şimdi bir sonraki silahımızı alıyorum. Ölüm tırpanı. Oy, çok havalı bir şeye benziyor. Çantamızdan alalım. Şunun yerine alalım. Gel bakalım Enes. Çok çok iyi bir silah benziyor.
Dur ben de silahımı alayım.
Bu sana girecek. Kapısının önünde beni vurmaya çalışıyor.
Ya tamam.
Gel lan buraya.
Saldırın koçlarım.
Ya gel. La ben de mi saldırı illa yaratacağım ya?
Ya bunlar bir şey yapmıyor ki, o etrafta dolaşıyorlar.
Bu ne ya? Bu kılıç hiçbir işe yaramıyor ki.
Vuramadı.
Gelsene bir deneyeyim. Beni kazıkladılar. Kılıç vurmuyor ya. Tekrar deneyeceğim.
Neredesin sen?
Geleceğim, dur şu drop'umuzu alalım.
Ha, oradasın.
Bir katımızda bir tekrar bitti. Bir sonraki kata birazdan geçeriz. Bakalım Enes'in üstümüz üst
Üçüncü katta mı var?
ev sanırım. Gelsene Enes, bir deneyelim şu kılıcı.
Aha.
Gelsene bir deneyeyim. Ya bir dur, şunu bırak ya. Hı, Enes'te deneyelim. Bu ne?
De çok vurmuyor.
Kolunu koparttım yalnız.
Ben kolumu kopartmış.
Gel buraya.
Ah çıktı. Öldüm.
Çok çok saçma savaşlar dönüyor bunda. Çünkü kılıcımız o kadar güçlü ki hemen tek atıyor. Şimdi bir sonraki duvarımızı alalım. Birinci duvar. İkinci duvar.
Merdiven. Ha bu ne? Satın al. Ha merdiveni niye buraya koyuyorum ya? Ve diğer merdiven.
Ben de merdiven.
Ve son katmış. Bir sonraki kat son katmış. O katı da alırız, bitiririz videoyu. Paramızın birikmesini bekliyoruz. Şu an 7000. Azıcık param biriksin de ben ondan sonra gelirim. Evet, paramız birikti, şimdi alalım. 64 bin liramız birikmiş. 81 bin liram oldu. Şimdi inşallah bu para dropper'ımızı yani Tycoon'umuzu bitirmemize yeter de. Son katı almam bile zemini o kadar pahalı ki. Büyük ihtimalle yetmeyecek.
Ben
Lan lan öldür.
Ah, adam geldi.
La benim silahım yok.
Öl.
Boş ver, kaçtı.
Adam kaçtı.
Şimdi can iksiri var. Aldık. Can iksiri.
Bir de işte şu hız iksiri var.
Zombi iksiri. Ya herkes de aynıymış.
Ha sende farklı. Batuhan sende farklı.
Bende zombi iksiri var.
Bende hız iksiri var.
Şimdi paramızı alalım. Üst kata çıkalım. Dropper'ımızı. Belki çatıyı almayayım. Çünkü çatılar zaten gereksiz. O iksirimizi de alalım. Çeçeçese de en kötü tanrıyı seçtik ya. Allah ne uçabiliyor ne şey yapabiliyor. Bakalım. Sana inanıyorum. Zombi bombası. Oo, uy, şekil bir şeye benziyor. Bakalım.
Bakayım.
Fırlattım.
Attın. Aa zombi çıktı.
O zombiler çıktı.
Zombi eli çıktı.
O zombinin eli çıktı.
Zombi eli mi o?
Evet. Gelsene bir dokunsana.
Bakayım.
Lan!
Aa, o.
Oha! Enes'i götürdüler.
Direkt tek atıyor. Dur kaçabiliyor mu bakayım.
Ben bunu
Tekrar atsana, kaçırabiliyor mu?
atıyorum.
Aa, tutsun beni. Tutun. Aa, kaçılmıyor da.
Uy. Sonunda güçlü bir şey oldu. Sonuncu yani bizim yerimize girmeye çalışıyor. Hemen ona bomba atalım bir tane. Eller tutsun onu bir.
Aa bu ne? Batuhan. Ben bir şey satın aldım, arkada iki tane büyük top oldu. Gel baksana be evime. Kapıyı açayım mı?
Bakayım. Açsana. He şey. Tamam, buradan bakabiliyorum. Gördüm. İki tane top olmuş. Süs işte. Ben de paramı son kez alayım. 28 bin liram birikmiş. Gidelim üst kata.
En üst katta dropper yok.
Güzelmiş. Benim son silahım iyi. Dropper değil. Çatı matı alalım. Süsümüze bakalım. Bu ne? Dekorlar. Bende ne varmış dekor? Bende dekor yok. Bu ne? Dekor satın aldırdı 20 bin lira. He, mezar taşı gelmiş. Çok önemliydi. Her neyse, çatıyı da almamıza gerek yok.
Ya da alalım. Video ne de olsa kısa olacak bu gidişle. Şimdi son dekorumu alacağım. Bu dekorda ne çıkacak bilmiyorum. Ne oldu? Aa, bu mu geldi? Kuru kafası geldi. Çok önemliydi. Mürekkep yapmışlar bir de. Son duvar adlı bir şeyimiz var ama onu da almayacağım. Bir de bir son duvar da değil. Son duvar bir. Bir de ikisini alacağım. Sonra çatıyı da alacağım, öyle bitecek. Boş ver, orası da önemli değil.
Dur. Ben silahlarımı alayım.
Enes'le vs atacağız. Enes'i bekliyorum.
Geliyorum.
Gel bakayım Enes.
İksirimi aldım. Neredesin sen?
Burada.
Ha, oradasın, doğru. Senin çok güçlü bomban var ama ona değmezsen bir şey olmaz ki. Hız iksirimi içeyim.
Enes'i öldürdüm.
Öldüm.
Ama minnok canavarlar.
1-0.
Acaba minnok
1-0.
şeylerini öldürebiliyor muyuz o bombanla? Bir atmayı deneyeceğim.
Dur Batuhan, 1-0 oldu.
Tamam.
3 tane tur atalım.
Gel ya. Ne de olsa ben kazanacağım hadi. Ben
Aa, benim yerime birisi geldi.
boş.
Dur.
Ya boş ver zaten. Benimkine de girecek.
Boş vereceğim zaten.
Bu arada benim bombam baga mı girdi? Atılmıyor bomba. Boş ver. Benim kılıcım çok güçlü.
Sen de öldün ama ben de öldüm ama sen ilk öldün. O yüzden 1-1.
1-1.
Ne?
1-1.
Tamam.
Tamam bir dakika, ben kılıcımı alayım. Bari üst kattayken param da varken şu duvarı da alalım. İşte bir tane daha alacağız bu duvardan. En sonunda da çatı dikeceğiz.
Ya şu ateş tanrısının evi gibi oluyor işte.
Ha evet. Dur. Evet şunun gibi oluyor. Bir de bu uzun oluyor. Hadi gel başlayalım. Başlattı.
Ah. Ya ikimiz de öldük.
İkimiz de öldük. Gel kılıç vs. Hiçbir şey alma. Sadece kılıçla.
İlk kılıç mı yoksa ikinci kılıç mı?
İlk.
Tamam.
Gel bakalım. Bu savaşı da alan kazanır.
Aa, o kılıç hızlı veriyormuş.
Aldım.
Ya lan senin kılıcın nasıl bir şey ya?
Ben yok ettim. Benim kılıcım çok güçlüymüş arkadaşlar. Her neyse gel bitiriş yapalım Enes.
Dur.
Aa, kız, melek gerçek değildir dediler.
Kıyafetini giy.
Melekler gerçek çıktı. Kız uçuyor. Her neyse. Bu videomuz da buraya kadardı.
Dur. Son. Sen de kıyafetini giyseydin.
Boş ver. Bu videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmiştirsiniz. Görüşürüz. İyi geceler.